Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Libre Office programı nasıl indirilir onu göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft Projeleri mod paketimizi burada yaptığımız kurulumu da gösterdim. Çok güzel. Abone olup like atmayı unutmayın. Bize destekleriniz çok lazım. Bana yani. Yeni videomuz LibreOffice'ten nasıl slide yapılır, sunum hazırlanır, onu göstereceğim. Şimdi Google'a gidip de bunu aratıyorsunuz arkadaşlar. LibreOffice Soft'tan iş, Office indir Soft'tan iş. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz indirme dediğinizde indirme başlıyor arkadaşlar. Ben bir sunum hazırlamıştım gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir sizin için kaldıracağım, bir daha kuracağım. Nerede o LibreOffice? Hemen buluyorum arkadaşlar. LibreOffice yok, ben mi görüyorum? Heh. Kal. Biraz sürüyor. Hemen bekleyelim iki dakika arkadaşlar. Siz de o sırada indirin onu. Biraz uzun sürebilir. Ya da arkadaşlar benim şey yapmama gerek yok. Dursun. Size buna tıkladığınızda zaten kurulacaktır. Yani kurulduğunda masa üstüne gelecektir. Açtığımızda gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar buradan şimdi birazcık göstereceğim. Burada kal hesap tablomuz var. Bunlar işte. Bunu bilişim dersinizde öğrenmişsiniz bu okulda. Hücre, satır, öyle. Arkadaşlar bunun bir özelliği var işte. Mesela buraya gelip de arkadaşlar pazartesi yazarsanız. Niye yazmadı? Ne yazdı? Gelip de buradan şuradan uzatırsanız hop pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye gidiyor. Şimdi arkadaşlar bir dakika bir şey bakacağım hemen. Sonra bir dakika arkadaşlar. Burada işte böyle her şey var arkadaşlar. Şablonlar kaydetmek için buraya tıklayacaksınız. Farklı kaydet ya da direkt kaydedebilirsiniz. İşte buradan kaydedin bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kopyasını kaydedebiliyorsunuz. Yazdırabiliyorsunuz. Kesebiliyorsunuz. Mesela. Buradan yapıştırabiliyorsunuz. Kes. Mesela. Yapıştır.
Şöyle biraz geçelim. Böyle yaptım. Yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıştırdım. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.